Öğrencilerimizin de şunu bilmesi için ilk dinlememiz gereken bence kendimiz olmalıyız.
E, bravo, evet kendiniz oradan başlayabilirsiniz.
Dinlemeyi kendimizle başlarsak neyi nasıl, yani etrafı daha iyi dinleriz diye düşünüyorum.
Süreyya Hocam çok güzel söylediniz.
Doğayı, sesi, insanları.
Ben size bu şunu aklıma getirdi, hemen söylemek istiyorum. Bakın e, şimdi e, ebeveynlerimiz bizi yetiştirirken özellikle bizim kültürümüzde aslında e, kişinin kendisine değer verilmemiştir. Bizim kültürümüz kişinin kendisine değer veren, yüksek egoya neden olan ya da egosu güçlü bireyler üretmez. Çünkü bizim kültürümüz vericidir. Yani ona ne derler? Altruist. Öz, e, kendi özünden vazgeçen, karşıdakine daha çok değer veren.
Özgeci.
Evet, diğerkâm. Altruist, diğerkâm. Değil mi? Ya da özgeci diyoruz.
Özgeci.
Evet, diğerkâm. Teşekkürler hocam. Değil mi? Diğerkâm olduğu için yani kişi e, kendisini önemsemez, karşıdaki sürekli değerlidir. Bu aslında güzel bir şey felsefe için. Fakat e, o zaman ne oluyor? Sonuç kötü. Çünkü insanlar özgüvensiz büyüyor insanlarımız. Çocuklar çekinik e, büyüyor. Özellikle ergenlik dönemine geldiğinde e, sosyal iletişimde güçlü olamıyor. Ve böylece e, e, iletişimde kendisini nasıl ifade edeceğini de bilemiyor. Ama kendisini başkaları için harcamış oluyor. O nedenle annelik kültürü ya da bu bir aile reisi ise aile reisliği, değil mi? Hatta politik liderlere bile reis deniliyor ya da baba deniliyor ya da tansiçiler varken ana derdi liderlik kültüründen geliyor. Yani bu kişinin kendisinden vazgeçmesini gerektiriyor ve kurban kültürü bu.
Kendinden vazgeçen bir insan dinler mi işte?
Çünkü kendisini kurban ediyor.
Dinleyici olabilir mi? Görebilir mi hocam?
Ee, şimdi bakın ben egoist olun demiyorum. Fakat güçlü bir benlik inşa etmek gerekiyor. Şimdi egoizmle güçlü benliği ayırmamız gerekiyor bunun için. Kendinizi o zaman dinleyebilirsiniz. Çünkü önce kendinizi oluşturacaksınız. Çünkü şimdi ortada bir şey yok ki. Hep sizin kendinizden vazgeçmeniz, hep başkası için kendinizi harcamanız öğretilmiş. Hatta Türkiye'de insanlar boşanamıyor, ayrılamıyor. Ben aşk üzerine kitap yazıyorum. En çok e, sayfa ayrılık üzerine oldu. Bir baktım toplumumuzun insanları ayrılamıyor. Ve konuşuyorum bu insanlarla, çoğunluk ayrılmamış. Mecburi hissediyorlar. Bir fedakarlık gibi. İşte çocuklarım var. Büyüsünler sonra boşanayım. Ya da adam şey diyor, işte eşim çalışmıyor. Önce bir güvence sağlayayım sonra boşanayım. Ee, insanlar ayrılamıyor. Ayrılamayan birlikte de olamaz.